Shakespeare'e göre aşk gözle değil ruhla görülür ve sevmek acı çekmektir, sevmemekse ölmek Aristo'ya göre. Aşkın ve sevginin yüzlerce tanımı ve farklı vücutlarda hayat bulmuş binlerce hali var. Ve biz de aşkı bu hafta Kırgın Çiçekler'in setinde arıyoruz.
Geri gelse de bir görse babam. Kırgın çiçeklere dönmüş hayat, her şey talan.
Kırgın Çiçekler'de uzun zamandır havada aşk kokusu var ve bu durum bitmeyen dertlerle uğraşan kızların hayatını çok daha çekilir kılıyor. Cemre karakterine hayat veren Hazar Motan'a Kırgın Çiçekler'in en sevimli bulduğu çiftini sorduk.
Ben çok sempatik buluyorum, çok tatlılar. <laughs> Ben her izlediğimde bayılıyorum. İkisi de o kadar güzel oynuyor ki, o kadar yani akıyor sahneleri. İzlerken hayranlıkla izliyorum. Bence çok güzel bir çiftler. Birbirlerini tamamlıyorlar ve birbirlerini yükseltiyorlar.
Hayatımın aşkı. Rüyalarımın erkeği. Rüyalarımın erkeği.
Yapımın diğer sempatik çifti Eylül ve Serkan.
Serkan'la Eylül'ümüz. Onlar da birazcık gel gittiler. Yani limoni oluyor. Onlarınki daha romantik bence. Daha böyle, daha duygusal, daha böyle sakin, çıtı pıtı, aynen kibarlar, karşılıklı birbirlerine nazikler. Hani onlar da böyleler.
Eylül, çaylarımızı içtikten sonra deniz kenarında yürüyelim mi? El ele.
Kırgın Çiçekler'de geçtiğimiz bölümlerde hayatını kaybeden Gökhan karakterini canlandıran Furkan Andıç da rol arkadaşı Hazar Motan'la aynı fikirde.
Mutluluk çok önemli, gülümsemek. O yüzden Songül Güney bence. Evet, çok tatlı. Yani bu bütün bu yorucu şeyin arasında onları izlemek, yani bir seyirci olarak söylüyorum, benim çok hoşuma gidiyor. Yani nefes aldırıyor böyle güzel.
Yemin ederim var ya, at kendini şu denize de bir dakika düşünmem atarım ha.
Atla.
Harbi mi?
Kırgın Çiçekler'in aşk yüzüne gülmeyen karakteri Kader'e hayat veren Çağla Irmak'ın yanındayız. Yeni tanıştığı genç onu heyecanlandırmayı başardı ve bu durum Kader'in Cenk'e olan hislerini değiştirecek gibi gözüküyor. Sempatik oyuncu Çağla Irmak'tan biraz tüyo alalım bakalım.
Yani Cenk yanında çok bir kıpırtı yok şu anda. Ama Kader'in en saf duyguları onlar, bir erkeğe karşı hissettiği. İlk kez ne hissettiğini bile anlayamıyor belki Kader. Yani o şirin geliyor, bir şey oluyor ama ne oluyor bana acaba diye düşünüyor. <laughs> Ama Cenk yanından henüz bir şey yok. Bakalım ne olacak? Ben de merak ediyorum.
Gözyaşlarını silersin.
Çağla Irmak'a göre farklılıklar aşkı daha etkili hale getiriyor. Kırgın Çiçekler'de yeni gördüğümüz yakışıklı genç Kader'in ilgisini çekti ama güzel oyuncunun az sonra söyleyecekleri Cenk Kader aşkına da sanki yeşil ışık yakıyor.
Cenk'le Kader iyi ile kötünün böyle yarım elma gibi bile olabilirler bence. O Kader'in saflığı Cenk'i tamamlar yani.
Nasılsın canısı?
İyiyim. Sen nasılsın?
Okuldan sonra takılsak mı?
Diziyi bir kenara bırakıp Kırgın Çiçekler'in başarılı oyuncularının biraz da kendi özellerinden konuşalım. Ne dersiniz? Acaba çok sevilen genç oyuncularımız gerçek hayatta aşık olacakları kişide hangi özellikleri arıyorlar?
Yani bana bir şey katması gerek bence. Karşımdaki insanın bilmediğim şeyleri bana öğretmesi gerek. Yani öğretmek derken hani bilmediğim şeyleri göstersin, ilgimi çeksin. Tabii ki güler yüzlü olsun kesinlikle. Komik olsun. Ama en önemlisi bana katsın bir şeyler.
Peki senin aşık olabilmen için karşındaki kişinin nasıl bir özelliğe sahip olması lazım?
Aşık olacaksın diyorsun. Çok büyük bir şey niteliyorsun. Yani bilmiyorum. Yani çok etkilenmem gerekiyor. Çok huzurlu olmam gerekiyor. Çok güvenmem lazım.
Güler yüzlü olsun tabii ki. <laughs> Komik olsun, esprili olsun. Aynen. Yani ya da böyle öyle bir espri yapsın ki bu nereden aklına geldi ya falan diyeyim. Ben öyle.
Zeki espriler yani.
Aynen, ben zeki insanlardan hoşlanıyorum. Diğer yarısını bulan herkesin sevgililer günü kutlu olsun.
Bence aşk hayattır. Sevgililer gününüz kutlu olsun.